Düzeltecekler. Baycan'sa her gol onlar için çok önemli. İkinci yarı başlıyor. Keyifli seyirler diliyoruz. İbrahim. Düzeltiyorum. Şimdi İbrahim aldı. Serhat. Serhat. Musa. Musa Can. Döndü geriye. Taner. Serhat. Baskı var orada Deniz'den. Serhat. Döndü geriye. Taner. Anıl. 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 Emrah. Volkan, Mücahit dönüyor geriye. Yasin, baskı var orada Anıl'dan. Taç. Mücahit girdi araya. Necati. Şut geldi Yasin. Korner. Etkili geldi Baycan. Köşe vuruşuyla oyun sürecek. Musa. Yaptı ortayı. Mücahit taç. Taner kullandı. İbrahim, Deniz'in baskısı var orada. Kaleci Burak uzaklaştırdı. Taca gitti bu top. Emrah. Volkan giriyor araya. Volkan düzeltti, vuracak. Volkan İbrahim'e takıldı. Emrah. Mücahit şimdi. Mücahit. Deniz. Deniz. Musa geldi. Fiziğini kullandı, topu aldı. Oynayın diyor maçın hakemi. Volkan. Volkan. Serhat. Serhat döndü. Serhat. Şimdi çıkardı Volkan. Volkan açı arıyor. Volkan dışarı gitti bu top. Out. Uzun bir top geldi orada. İbrahim döndü geriye doğru. Burak şimdi. Burak. İbrahim. Anıl. Anıl. Bir ara top. Serhat vuruyor. Dışarı gidiyor bu top. Out. Baskı var ön alanda Musa'dan. Uzun top Taner'in kontrolünde. Taner.
Serhat iyi çekti, iyi döndü Serhat. Solda Anıl hareketlenmişti ama göremedi tabii onu açısı. Volkan Mücahit'e takılıyor. Mücahit. Necati.
Sahaya gir diyorum, gir içeri ya. Bak,
Necati. Şimdi bir ara top düşüncesi ama Gürsu hareketlenmemişti. Necati de kızıyor arkadaşına. Neden hareketlenmedin diye. Şimdi Mücahit. Deniz aldı. Deniz. Deniz. Necati bıraktı. Gürsu tekrar Necati ama açıyı kaybetti. Top dışarıdan çevrildi diyor. Maçın hakemi kale vuruşunu işaret etti.
Osman.
Burak gönderdi ama o noktada hiçbir Baycanlı oyuncu yok. Doğrudan out'a gitti. Yasin. Mücahit şimdi. Mücahit. Musa ile mücadelesi. Musa geldi. Musa mücadeleyi sürdürüyor. Emrah uzaklaştırıyor. Musa tek başına sağlam bir mücadele veriyor şu ana kadar ama takım arkadaşlarından da destek bekliyor. Taner. İbrahim karşıladı. Chiellini. Gönderdi Gürsu. Necati gönderdi Deniz. Gol pozisyonu. Deniz top dolandı. Atak sürüyor Deniz. Bıraktı. Gürsu aşırıyor. Dışarı gitti bu top. Dışarı gitti bu top.
Şurada bekle, şurada bekle. Yaklaş, yaklaş.
Lan burada lastikler var lan.
Beraber gideriz şimdi, beraber gideriz. Arabada gideriz.
Ha?
Arabada gideriz buradan.
Lan ben işe gideceğim, ben fazla durmayacağım.
Ha tamam.
Ben bir
Kale vuruşuyla oyun başlıyor değerli futbol severler. Kafayla karşıladı savunma. Gürsu oyun alanında tutamıyor. Taç Baycan'ın.
Bitsin geleceğim.
Escan halı saha tesislerinde muazzam bir gün geçirdik. Bu maçın ardından bir maç daha var. Onu da hatırlatalım. Necati bu arada. Şimdi pasını aktardı. Deniz. Deniz çevirmek istedi. Savunma uzaklaştırıyor. Volkan. Serhat'ı düşündü ama kötü bir top. Mücahit girdi araya. Son temas Serhat'tan taç.
Kendisi neden oynuyor?
Escan halı saha tesislerinden Sinan Bey'e de teşekkürlerimizi sunalım tabii. Gün boyu hizmette sınır tanımadılar. Sağ olsunlar, var olsunlar. Şimdi Deniz, tek top, kale sahası orada Burak. Korner. Gürsu, şut! Savunmadan döndü. Bir kez daha Gürsu, karambol orada. Necati, Mücahit, sağ tarafta İbrahim. Zor bir top ama yakaladı. İbrahim, çalım denemesi taç.
Yukarı, yukarı, yukarı çıksın.
Sarar lehine veriyor maçın hakemi. Orta geldi. Gürsu çok klas bir dokunuş orada. Direkten dışarı gitti bu top. Gol olsa gözlerin pasını silecekti. Taner, Volkan, Musa'nın arkasına ama kontrol etmeyi başardı. Bir de bacak arası attı. Musa gidiyor. Musa çevirdi. Volkan Mücahit'e takıldı. Oyun sürüyor Mücahit. Necati. Çekti topu Necati. Mücahit'le oynadı. Mücahit çeviriyor. Kaleye paralel gitti, out.
Ben de oynamak isterdim ya. Bu çok güzel böyle. Ha?
Serhat. Uzun gönderdi Volkan. Seken top. Şimdi Volkan. Musa döndü. Vurdu Musa, Yasin'den dönüyor. Ardından Emrah uzaklaştırdı. Atak sürüyor. Volkan. Volkan bir çalım. Volkan ikinci çalımı denedi ama olmadı. Emrah. Düzeltiyorum Necati, şimdi Emrah. Serhat. İbrahim yerdeydi. Oynayın diyor maçın hakemi. Avantajı gösteriyor. Şimdi Musa savunma arkasını düşündü, geçmedi. Necati bastı topa. Gönderdi savunma arkasına doğru ama Taner atak sürüyor. Şimdi pas. Deniz çevirdi Deniz. Gürsu bu pası beklemiyordu. Deniz kaleyi de düşünebilirdi ama her zaman artı bir düşünen bir oyuncu. Pas denedi, top dışarı gitti. Taç. Necati kullanıyor şimdi. En terste Deniz'i gördü. Deniz. Evet. Orada hem İbrahim hem Emrah hem Necati üçü de birbirine bıraktı. Taca gitti bu top. Mücahit. Necati. Deniz tek top. Yeniden Necati. Necati gönderdi. Nefis top Gürsu'dan. Mücahit şut geldi, kaleci Burak. İkinci pozisyon, atak sürecek Gürsu. Gürsu vuracak. Gürsu vurdu. Savunma. Üçüncü pozisyon. Dışarı gitti bu top. Out. Deniz vurdu bu kez. Out diyor maçın hakemi. Korner beklentileri vardı. Kalecinin müdahalesi var mı yok mu? Karar değişmedi. Out.
Arkandaki ne lan?
Sarar hangisi?
Ve Burak da Anıl'a pas düşündü ama Anıl farkında değildi o esnada, taca gitti bu top.
0-0 mı? Sarar mı?
Gürsu kullandı. Necati, yeniden Gürsu. Musa'nın baskısı var yine. Deniz çevirdi. Emrah vuracak mı? Emrah ara pas düşüncesi. Ayak koydu savunma, taç. Taç kullanıldı. Elle değil ama aslında olması gereken bu tabii ama bu turnuvanın kuralı gereği.
Ayakta mı kullanılıyor?
Gürsu çevirdi.
İlk yarı mı bu, ikinci yarı mı hakem?
Necati. Emrah, yeniden Necati.
İkinci yarı mı?
Çeviriyor. İbrahim.
Az kaldı. Ona
İki İbrahim çarpışıyor orada. Faul dedi maçın hakemi.
hakem nasıl?
Ki? Ümit otoparkın içindeydi yanlış görmediysem o. Adamlarla konuşuyordu. Şurada.
Kullan diyor maçın hakemi. Musa. Artık yavaş yavaş oyunun son bölümüne girdik değerli seyirciler. Sarar'ın üstünlüğü sürüyor Baycan karşısında, orta geldi. Mücahit uzaklaştırdı kafayla. Necati. Serhat. Volkan şimdi. Volkan. Volkan. Volkan Yasin. İki güzel hareket bu arada Sarar'da oyuncu değişikliği var. Deniz kenara geliyor değerli seyirciler. Kim giriyor? Hemen bakıyorum o noktaya doğru.
Ramazan, Ramazan, Ramazan. Ramazan, Ramazan, Ramazan. Ramazan.
Ramazan oyuna dahil oldu değerli futbol severler. Şimdi uzaktan bir şut Yasin. Yasin, Yasin, Yasin. Kalesinde devleşti son iki pozisyonda. Necati gönderdi. Serhat. Serhat gönderdi İbrahim. Anıl tek top düşüncesi İbrahim ama Yasin'de kaldı bu top. Yasin hemen eliyle başlattı Emrah. Taner geldi karşıladı onu Emrah. İbrahim de şimdi sağ taraftan hareketlendi. İbrahim yerde kalıyor. Musa ile mücadelesinde Gürsu
Ya ne oldu abi ya? Ya her şeyi ağlama ya. Senden başka ağlayan yok vallahi.
faulü verdi maçın hakemi.
Senden başka ağlayan yok. Ya sen ağlıyorsun ya.
Evet, serbest vuruş kullanıldı. Musa araya girdi. Taç.
Bırak Gürsu abi git. Tamam geç sen geç. Geç. Geç geç.
İbrahim şimdi. İbrahim. Savunma girdi araya. Gürsu gönderdiği bu top kaleci Burak'ta kaldı. Burak hemen gönderiyor. Ama Ramazan karşılıyor. İbrahim. İbrahim. Necati tek top orada. Anıl oyun sürüyor. Emrah. Karambol orada şimdi Necati. Sağ tarafta aldı topu Necati. Gürsu kenardaydı. Atmadı ona, şimdi gönderdi. Gürsu çeviriyor ve top ağlarda gol. 4 oldu. Evet, oyuncu değişikliği geliyor. İki takımda da değişiklikler var. Evet değerli seyirciler, değişiklik geldi Baycan takımında. Kim girdi hemen bakıyorum. Musa. Kim dahil oldu oyuna? Serhat. Evet, bir değişiklik daha olacak öyle zannediyorum. Hayır, değişiklik oldu. Tamam. Şimdi evet, bir değişiklik daha. Volkan kenara doğru gidiyor Baycan takımında. Evet, oyun devam ediyor. 24 numaralı formasıyla Yunus oyuna dahil oldu. Musa Can. Mücahit girdi araya. Baskı var o noktada. Taç. Davut da Anıl'ın yerine az önce oyuna dahil oldu. Bir bacak arası geldi orada Necati. Pasını da aktardı. Önemli bir fırsat olabilir. Gol pozisyonu. Kale sahasında savunma uzaklaştırıyor. Musa, Levent. Şimdi Davut aldı topu. Davut gidiyor. Solda Serhat hareketli. Gördü onu. Serhat çeviriyor. Mücahit girdi araya. Taç. İbrahim. Ters tarafa açıldı bu top. Şut geldi. Yunus. İkinci pozisyon İbrahim. Yunus'la çarpıştı orada. İbrahim kendi arkadaşıyla şutla dışarı gidiyor Davut'tan. İki takım arkadaşı çarpışıyor. İbrahim Çimen yerde kaldı değerli seyirciler.
Kale vuruşuyla oyun başlıyor. Necati tek top. Dışarı gitti bu pas. Serhat kullanacak. Hemen oynadı Davut. Davut oyun alanında tutamıyor, taç. Gözler hakemde artık, her an son düdükte gelebilir. Şimdi Serhat çeviriyor. İbrahim orada. Chiellini araya giriyor. Topla birlikte dribling halinde. Chiellini, İbrahim gidiyor. İbrahim şut kalecinin kucağına. Gürsu'ya pas atabilirdi ama bu driblingin ardından pas atmak doğru olmazdı. Kaleyi düşündü ama olmadı. Oyuncu değişikliği var değerli seyirciler. Bir kez daha Mücahit bu kez kenara doğru hareketleniyor şimdi.